Ayşegül sen ağladın mı içeride?
Evet.
Neden?
Demin önce de gördüğünüz gibi üzerime geliyordu ablası. Ya.
Sen niye onun üzerine geldin?
Ben hiç yalan söylemiyorum.
Neyi doğrular?
Yalan yüzüme bakarak konuşsun lütfen.
Hı hı.
Bir bak yüzüne.
Göz temasına yüzüme baksın.
Ne bakacağım ben senin yüzüne ya? Hiç de bakmak istemiyorum.
Çünkü utanıyorsun.
Hiç utanmıyorum.
Utanıyorsun, yalan söylüyorsun.
Hiç de utanmıyorum.
Neyi yalan
Yalancısın.
Hı hı.
söylüyor?
Hepsini yalan söylüyor.
Senin bir de geçmişin ortaya çıksa ne olur acaba?
Ne mesela?
Afganlı yalan söylüyor. İki tane çocuğu gönderdik.
Hı hı.
Onu kabul etmedi. Jandarmayla bizzat ben konuştum. Dedi ki yurda versin diyorlar abla dedi.
Evet.
Ne yapalım dedi. Benim babam para gönderdi.
Kendi çocuklarını mı yurda verecek?
Evet.
Öyle bir şey dedin mi Ayşe?
Hayır demedim. Jandarma yarısından sorsan ben öyle bir şey dedim.
Tamam arayın.
Ben jandarmayla konuşmadım bile.
Jandarma bizzat ben konuştum. Ben konuştum. Bizzat ben konuştum.
Çocukları kimleri kime vermiş sor bakayım.
Annem konuşmasın ben konuştum. Bizzat ben konuştum.
Onu da ben söyleyeceğim şimdi.
Heh.
Dedi ki iki tane çocuğu abla dedi istemiyor dedi. Yurda verin diyor dedi. Babama dedim ki baba böyle böyle dedim. Babam bilet paralarını gönderdi.
Evet.
Çocuk gerisi geri bizim oraya geldi. Afganlı buna demiş ki küçük çocuğu getir.
Doğru mu bunlar?
Konuştum, ben söyleyeceğim.
Yüzüme bakarak konuşsun.
Söyle, cevap ver.
Sadece bunlar ablam Çiğdem'le bir olmuşlar, tamam mı?
Yalan söylüyor.
Kimliklerini istediler çocukların.
Evet.
Muhtarı aramışlar. Ben de gittim muhtara kimliği verdim.
Hı hı.
Tamam, bunlar ablamdan daima para istiyorlar. Ayakkabı parası, bilmem ne parası. Ablam kendisi söylüyor.
Ablasından para mı istiyordu?
Yalan söylüyor.
Bunun hesabına
Yalan söylüyor.
Bizim paraya
yatırdım.
Yalan söylüyor.
ihtiyacımız yok ki.
Bakın bir
Yatırdım.
Çocuklar 3 gündür bende.
şey söyleyeyim.
Bir dakika, üst üste konuşmayalım, bir dakika.
Bir de Esra Hanım beni arıyorlar, diyorlar ki Giresun otelde diyor çocuklar.
Şimdi
Ben bir söz istiyorum.
Bana hiç söz hakkı vermiyorsunuz.
Kimse konuşmuyor.
konuşturacağım seni Fatma teyze,
Tamam.
Sen yalan söylüyorsun da ondan.
söz konuşturacağım. Son bir şey daha söyleyeyim.
Çıkacak şimdi.
Senin hani ney mesela, başka ne var? Bir şey daha söylüyorum diyecektin. Üstüne gelip söylemek istediğin ne?
Yalan söyleme. Yüzüme bak, yüzüme bakamıyor.
Ben senin yüzünde neler var da ben açıklamıyorum.
Yüzüme bakarak konuşsun. Şöyle gözlerime bakarak konuşsun.
Senin yüzünde neler var da.
Ayşegül seni yakaladım mı yakalamadım mı? Doğruyu söyle.
Nerede yakaladın beni?
Yüksel'in evinde. Yakalamadın de. Kapıyı kim kırdı?
Allah Allah.
Doğruyu söyle.
Musluklarını kim
Ne zaman yakaladın?
Bir dakika Fatma Hanım.
patlattı?
Bak yalan
Ne zaman yakaladın?
Ya
söyleme.
Aha, belli oluyorsun.
Yalan
Esra Hanım.
Asıl senin ne olduğun bir çıksa var
söylüyorsun sürekli.
Bir
Bir dakika,
ya.
dakika, ben dinlemek.
6 milyarlık telefonu niye sattın da babanın 1 milyarlık telefonunu mu şeydin?
6 milyar mı?
Recep sen 6 milyarlık telefon.
1870 liraya aldı bana o telefonu.
Ne yaptın?
Ev bende var.
Tamam hadi bir de ne yaptın?
Hani 6 milyar telefon nerede?
Ne yaptın? Ne yaptın?
6 milyar telefon nerede?
Sen sürekli bak sürekli sattın.
Sattım. Sattım, çocuğuma gittim bez aldım.
Bir dakika, konuyu atlamayın.
Kardeşim para yollamadı.
Yapma ya.
Ya sen yürü git ya.
Yüksel kim? Yüksel kim? Yüksel kim?
Bu evden
Sorun.
Kendisine bir sorun.
kaçıyor. Bir dakika, siz bilmiyorsunuz.
Esra Hanım ben oje sürüyormuşum, tamam mı?
Ya Esra Hanım bunlar uzak.
Oje sürüp o...
O adam ya.
Yalan söylüyor.
Kendisi sorsun.
Esra Hanım.
Yalan söylüyor.
Doğru, evet.
Ya bir sus ya.
Ojeli ojeli kimlerle
Kendim yakaladım.
Daha da sus da.
geziyorsun bak.
Şimdi sinirlendireceksiniz daha.
Kapıyı kırdım,
Aha.
Ya Esra Hanım.
kendim yakaladım.
Kim ki o?
Söylemek istemiyorum ya.
Bir dakika bir şey söyleyebilir miyim?
Evet.
Ya bu konuları kapatalım. Hiç gerek yok. Ben sizden tek istediğim.
Ama ablan demin onun üzerine
Ya.
Ya tek istediğim.
gitti.
Ya
Evet.
Yalan söylüyor.
onlardan da nefret ettim. Bundan da nefret ettim artık.
İnanmıyor musun ablanın dediğine ki?
Ya bak.
Dün çocuk polise
Ya ben
Doğru mu peki?
gitti ya. Oğlu polis evime getirdi.
bildiğim için söylüyorum. Ben konuların kapatılmasını istiyorum. Açık ve net.
Bunları konuşmak istiyorum.
Hı hı.
Açık ve net. Çocuklarını alsın. İlgilensin kardeşim.
Ben bunu istiyorum. Başka bir şey istemiyorum bundan, bu şahıstan.
Ben de çocukların bunların verilmesini istemiyorum.
Tamam mı? Boşanmak istiyor, boşanalım.
Ama ablam bununla ilgili diyor zaten.
Yurda verilsin.
Ya tamam bak.
Çocukları istemiyor o diyor ablam.
İstemiyor.
Tamam ben de onu diyorum işte.
Çocuk şiddet görüyormuş.
İstemiyor hani diyor ya, şu, ilk başta da dün de söyledi.
Benim çocuğum şiddet görmüyor.
Yalan söylüyorsun.
Çocuklarım istiyorum diyor
Çocukla
Bak ben
ya.
birebir de
çocuklarımı hiçbir zaman
Bir dakika, bir dakika.
konuştum.
dövmedim, anladın mı?
Ya
Sen mi ya
Birebir bir
sıkıldım ya.
baktın 17 sene boyunca?
susun.
Sen kimlerle gezdin ben baktım onlara.
Birebir çocukla konuştum. Hala dedi.
Bir dakika ha.
Esra 17 sene bunlar mı
Hala dedi.
Bir dakika, üst üste
Babama
bakmış?
konuşmayın bir saniye ha.
söyleyeceğim diye. Babama söyleyeceğim diye dedi. Hala dedi. Beni dedi ayağının altına bir aldı dedi. Korkumu ölüyordum dedi.
Allah sizi bildiği gibi yapsın.
Bir dakika, çocuğunu ayağının altına mı aldı?
Dün çocuk... Evet.
Dövmüşüm ben, ayağımın altına çiğnemişim çocuğumu ben.
Çocukları bir dinlensin. Çocukla istemiyorum diyor. Demiş ki yalan
Babasına sorsanıza ben hiç dövmüş müyüm onları Esra Hanım?
Ya Ömer söylüyor ya.
söylüyor. Bu da dövüyor, o da dövüyor. İkisi de dövüyor. Ben inkar etmiyorum.
Esra Hanım sorsanıza ben vurmuş muyum hiç?
Recep, şimdi bak bu önemli senin de...
Ayakkabı çekeceğiyle çocuğu kim dövdü?
Ya
Ömer'i.
Allah Allah
Allah
Ayakkabı çekeceğiyle
ya.
Allah.
Hamide'yi o dövdü. O dövdü Hamide baba, o dövdü çocukları.
Şimdi ben bir şey söyleyeyim. Her neyse onu geçtik, bunu geçtik.
O dövdü çocukları o.
Recep her neyse olur mu çocuk
Ha?
Ya şimdi bak bir şey söylüyorum.
şiddeti?
O kendisi dövdü ayakkabı. Dövdü mü dövmedim mi?
Ne
Ya dövdüm Ayşe.
Ha bak dövdüm
dövüyorsunuz
Dövdüm.
diyor.
çocukları böyle ya?
Kendisi dövdü.
Ya dövdüm.
Bir dakika. Esra Hanım bir şey söyleyebilirim.
Tamam anlatın hadi.
Akşam saat 11'de Seyim işe gitti. Yani şeye gidiyor, işe gidiyor yani bir şeyler ayıtlıyor.
Hı.
Bir dakika lafımı kesmeyin.
Aha. Ben biliyorum.
Aha. Nereye gidiyor?
Ne?
Söyle.
Ya
Bir dakika,
Ben
Allah
üst üste konuşmayın.
biliyorum, biliyorum ben.
rızası için var ya.
Üst üste
Ben
Anlamıyorum ki ya.
konuşmayın.
biliyorum.
Bir dakika ben bir şey konuşmak istiyorum.
Dur sen.
Evet.
Bir bağlananlar duysun da gör.
Ömer lavaboya girdi.
Bağlansınlar.
14 yaşında küçük oğlan lavaboya
Evet.
Ah var ya.
girdi. Çıktı çıkmaz, çıktı çıkmaz. Gittim baktım yere bayılmış, düşmüş.
Ne olmuş çocuğa?
Bak ambulans çağırdım.
Ya onun arada burnu kanıyor.
Ambulans çağırdım, ambulans geldi aldı. Kalp atışları durmuş çocuğun. Yani gitmese kalp atışları dur.
Ne?
Ya dün şu rahatsızlandı hastane.
İş yerinden gittim
Bak bir dakika oğlum bir dakika.
Ya tamam sus da
hastaneye.
Ben bu topal bacağımla zorla
ya niye anlatıyorsun ki ona ne gerek var?
Evet.
ambulans çağırdım. Kimse yoktu. Çocuğun yanına gidecek kimse yoktu. Ben gittim. Çocuktan kan aldılar, idrar aldılar.
Evet.
Nesi varmış çocuğun?
Kalbi durmuş.
Benim böyle diyeyim,
Niye?
Bir düşmüş tuvalete.
böyle diyeyim benim çocuğun burnu
İş yerine ben
Düşmüş.
her zaman kanıyor.
Ha.
gittim hastaneye.
Burnu kanama değil, kalbi durmuş diyor.
Kalbi de oğlum niye böyle oldu dedim.
Yazında kışında
Annemin
Esra Hanım onun
bu
yaptıkları zoruma
genelde burnunda
psikolojik
gidiyor diyor.
kemik kırığı var. Doktora götürdüm. 18 yaşından sonra ameliyat olabilir dedi.
Şimdi o başka bir şey, kalbi durdu diyorsunuz, başka
Burnunu kalbi dursa çocuk
Kalbi her
bir şey.
ölecek o zaman.
şey belliydi.
Ay dur.
Çıkar bunlar zaten hastanede.
Esenyurt'ta hastanede lapıları var.
Çocuk iyi mi şimdi?
iyi
Ne
İyi şu anda evde.
ya.
zaman oldu anlattığın olay?
Akşam saat
Dün akşam.
Hangi akşam?
11. Dün
Dün akşam.
Dün akşam diyorsunuz.
Evet dün akşam.
akşam
Şu çocuğu hemen bir hastaneye götürelim ya.
götürdüm. Şu anda kan aldılar, idrar aldılar, iğne yaptılar.
Götürdük.
Biraz iyi, hep kendi kendine gülüyor böyle.
Ya çocuğun psikolojisi bozulmuş.
Hayaller görüyorum. Ben de araba
Bizim ofise getirsenize çocuğu.
Çocuğun böyle diyeyim psikolojisi yerinde değil şu anda.
getirelim. Psikoloji çok kötü bu durumda.
Yani gülüyor mülüyor. Onu da ya gülüyor mülüyü de boş ver.
Kim bilir ne anlattın. Kim bilir.
Senin yüzünden.
Ben
Bir şey söyleyeceğim.
Ya
Çocuğa şiddet bahsediyorsunuz.
bakın.
Psikolojisi bozulmuş, kalbi durmuş diyorsunuz.
He.
Sonra da boş ver orta yolu bul.
Bakın.
Dur bir dakika, orta yolu çocuğun başına ne gelmiş
İşte.
Esra Hanım.
ya?
Bir saat sonra banyoda
Yani.
Al.
çocuk yatarak aldım ben. Bir baktım
Ya Allah korusun, çok
Esra Hanım.
yerde yatıyor. Evde
önemli şey bu.
Diyorlar ya şimdi.
güzeli vardı, abisi vardı.
Ayakkabı ayağının altına almış dövmüş.
Evet.
Ayakkabı çekiciyle dövmüş diye. Hiç mi babası ben onu ayağımın altındayken bana engel olmamış peki? Bu zamana kadar dövmüşüm de.
Sen gördün mü öyle bir şey Recep?
Onu kendisine sorun
Ya bakın.
Dövdü mü
çocukları.
Bir dakika soruyorum.
sorsanız Esra Hanım.
Esra Hanım. Bunları çocuklar alıp karşınızda konuşabilirsiniz. Kim ne yapmış?
Konuşsun.
Kim ne etmiş?
Ben sana soruyorum, gördün
He.
Sor Esra Hanım,
mü?
Ya ben mi?
ben dövmüş müyüm dövmemiş miyim?
Ben vurmuşumdur çocuğuma.
Niye
Niye vuruyorsun ama?
Vurmuşumdur. Toga yanlış yapmıştır.
vuruyorsunuz çocuğa ya?
Ya vurmuşumdur.
Yanlış yaptı diye çocuk.
Ya da konuşmuşumdur.
AYŞEGÜL vuruyor mu?
Ya ben onun hakkında konuşmak istemiyorum açıkça.
Hayır konuşsun, dövüyorsam dövüyor desin.
Çünkü kendisi
Bir şey söyleyeceğim.
Dövüyorsa dövsün desin.
ağzı var. Bak ağzı var, dili var.
Ben vurmadım.
Şimdi ben vuruyor diye.
Sen şahit oldun mu?
Şimdi ben şahit oldum desem diyecek ki yalan diyecek.
Bunlar çocuk düşünmüyor.
Hayır neyse onu söyleyeceksin.
Ben sana soruyorum, şahit oldun mu?
Ben oldum ama.
Bir dakika Fatma anne, o söylesin.
Ya tepkileri oldu.
10 senedir cezaevinde, 17 senedir dövüyor diyor.
Abi ben
Yalan
Fatma Hanım'a mı
konuşuyorum.
söylüyor.
diyorsun?
Ben ne zaman dövdüm çocukları?
1,5 sene devlet izin verdi, ben evdeydim.
Ya ben konuşuyorum.
Sen 4. katta oturuyordun, ben 3.
Allah.
katta oturuyordum.
Sen dördüncü kat... Şimdi bak.
Ya bakın Esra Hanım.
Ben konuşursam çok kötü olacak.
Bunlar çok... Ya Allah rızası için bir konuş da bitsin daha.
Esra Hanım, şimdi biz dördüncü katta çocuklarımla yemek yiyoruz, tamam mı?
Hadi konuş da bitsin.
Ben çocuğa
Evet.
Ha bitsin.
biraz bağırdım, dışarı gideceğim, internet kafeye gideceğim dedi. Ben de gitme dedim. Biraz bağırdım, bağırmadım değil ama ayağımın altına almadım. Bu da aşağıda bu kocası bir ikinci katta oturuyordu, tamam mı?
Evet.
Sonra ben yemek yerken bu polis aramış. Dördüncü katta gelinim çocuklarına şiddet uyguluyor.
Doğru.
Öyle mi?
Bakın doğru. Bak şimdi ben anlatayım Esra Hanım.
Boğazını sıkmış yerden çocuk.
Polis geldi sonra dedi ki burada dedi çocuğuna şiddet uygulayan Ayşe Delim varmış. Siz misiniz? Benim dedim memur bey dedim. Çocuk hemen sandalyenin altına kaçtı, masanın altına kaçtı. Gel oğlum dedim.
Korkuyor.
Bak yine dövüyor diyor.
Benim yanımda hiç dövmemiş.
Korkuyor.
Ondan sonra dedim ki memur bey bağırdım dedim, dövmedim dedim. Hanımefendi bak anons geçiyor. 8 kere anons geçildi dedi. Çocuklarını öldürüyor yetişin diye dedi.
Ben aradım. Ben aradım.
Öldürün bak işte kendisi söylüyor.
E ne gördün ki sen?
Öldürmüyorum diyorum.
155'i aradım, polis
Niye çocuğumu öldüreyim ben?
Ya çocuklara psikoloji kalmadı ki ya.
çağırdım çocuğu dövüyor anası diye.
Ne gördün ki Fatma
Gerçekten kalmadı.
Dövmüyorum Esra Hanım, bağırdım
teyze?
Yani ne
Efendim?
sadece.
görmedi ki yani? Çocuklar
Bağırdım,
Bağırdım diyor.
ne görmedi onu
Ha ne gördüm?
dövmedim.
anlamadım ben ya.
Hayır bağırması değil.
Ya madem dövsen çocuğa
Recep dur.
Abi çok sıkıldım
Değil,
soracaklardı dövdüm diye.
artık bunlardan her gün.
Esra Hanım öyle değil.
Ya.
Recep bir şey söyleyeceğim. Bak çocuğuna şiddet uygulanmış diyor,
Gerçekten sıkıldım bunlardan.
Heh.
sıkıldım diyorsun.
Bak ama bak nasıl bak şimdi bak.
Bak gerçekten çocuğunu düşündüğüne dair inancımı kaybedeceğim.
Şimdi ben şimdi
Çocuğa şiddet uygulanmış diyor.
Heh.
siz çok güzel söylüyorsunuz. Ya ben bunu söylüyorum ama şahıslar kendilerini söylemiyor ki. Ya benim çocuğum bir dakika benim çocuğum bak benim
Ya ben çocuğumu dövmedim, dövmedim diyorum ya.
Ablam doğruyu söylemiyor mu?
çocuğum tamam bak ben çocuğum benim 2 aydır yanımda şu anda.
Ben bir söz hakkı alabilir miyim ne olur?
Annesi yok bir şey yok. Bunların psikolojisini düşünen yok.
Çok kötü durumdalar.
Bunun sağlığını
Sen şiddeti söyle, ayağımın altına dövmüşüm ya çocuklarımı sopayla, ayakkabı çekiciyle.
Benim yanımda dövdüm. Ben seni ittim diye ittim seni ben.
ben bir şey demiyorum şimdi bekle. Şimdi psikolojisini düşünen yok. Sağlığını düşünen yok.
Hı.
Ne yedi ne içti diye düşünen yok. Bir telefon açıp da sesini duymak isteyen yok.
Niye ona
Şimdi
Kapatıyor telefonu.
veriyorsun?
gelmiş bu davaları
Aradığımda ne dediler bana?
Kimden bahsediyorsun? Eşinden mi?
tabii canım. Yani şimdi
Aradığımda ne dediler bana? Bunları
Esra Hanım söz hakkı istiyorum ne olur.
Bir dakika, bir söyleyeceğim.
jandarma ablama teslim ediyor. Bunlar Çocukları dedi. Ben dedim ki bunların yaşı tutmuyor dedim. Otele almazlar. Çiğdem ablamın yanındaymış bunlar. Onlar bana diyor ki telefon açtım. Babam dedi ki ver de Çiğdem'i dedi ben arayacağım dedi. Ablam telefonu açmadı. Ben de Ramazan'ın telefonu aradım.
Sen niye almadın çocukları yanına?
Teyzem dedi biz... Ha?
Yanına niye almadın çocuklarını?
Bunlar zaten Çiğdem'le bir olup bunlar yaylada bir adam varmış.
E ne?
Yağlıdere'de bir adam beni öldürteceklermiş. Ben de bilerek
Ya.
Yalan konuşma, yalan, yalan.
korkudan gitmedim.
Böyle bir şey mi var?
Nezaket bağlansın.
Ya
Nezaket bağlansın ne diyor?
şimdi Esra
Sen
Bağlasınlar o zaman.
Hanım.
nezakete benim hakkımda ne diyorsun?
Heh. Üst üste konuşmayın,
Konuşma.
Hayır sen geç onu bir kere.
üst üste konuşmayın.
Bunlar
Ha.
Sen geç onları.
gerçekten çirkef laflar olmaya başladı.
Şimdi bağlandıklarını söylerler.
Yani şimdi ben insanlara karşı da rezil oluyorum.
Recep sen şunu bana açıkça söyle. Çocuklara şiddet uygulanıyor
Bak.
Ha, ben
muydu?
Yok.
uygulamış mıyım hiçbir şiddet?
Evet, no.
O zaman ablan yalan söylüyor öyle mi?
Çocuklar bak annesiz ve
Annem beni dövdü
Esra Hanım
babasız kaldı.
çekeceğine diyor.
annesiz babasız değil.
Bakın ilgisiz kaldı çocuklar.
Ben bunları hiç dövmüş müyüm onu sorsanıza bir kere.
Ya dövmüşsündür, tokat atmışsındır Ayşe, atmadım deme daha.
Bağırdım.
Yalan.
Bak işte
Ayşe.
Bana bir söz hakkı.
yalan diyor.
Siz de o zaman doğruyu söylemiyor.
Gördüklerini söylesin, gördüklerini söylesin.
Siz ne gördünüz?
Gördün. Sen Ramazan'ı dövmedin mi? Ben seni itmedim mi?
Ne zaman dövdü?
Polise şikayet edecektin ya beni.
Ya bakın Esra Hanım.
Beni itti diye. Bir dakika Recep'e sormak istiyorum. Recep
Hı.
Ha?
yüzüme bak.
Söyle abla.
Delikanlı ol. Ayşegül çocukları dövmedi mi?
Ya abla bak ben söylüyorum sana.
Ay Allah sizi bildiğiniz gibi yapsın.
Abla deme.
Tamam bırak.
Sen bak sen çocuk...
Ya bak
İnkar etmeyin,
Esra Hanım çocuklarını
annesidir tamam dövdü,
buradayız yani.
düşünmüyorlar. Ne bu düşünüyor ne bu düşünüyor.
tamam dövdü etti de bak.
İki tane çocuk.
Sen çok düşün. Bak benim ağzımı açtıracak şimdi çok kötü
Üst üste değil.
Çocuk
açtıracak.
Ya bakın.
mağdur.
Çok kötü açtıracak.
Bir dakika. Ha.
Mağdur. Çok mağdurlar.
Esra Hanım bunların sadece derdi ne biliyor musunuz?
Çocuklar bunu istemiyor.
Ben döneyim, ben döneyim.
Bir dakika.
Dönmesin.
Bu annesine bakmayacak.
Niye diyorsun dönmesin?
Kendisi başka yerde çalışıyor.
Git.
Bir dakika
Çok üst üste.
Dönme.
Bir dakika.
anlatayım ben size.
Çok üst üste konuşuyorsunuz ve ben hiçbir şey anlamıyorum.
Ben sadece şunu istiyorum. Bu hem bir yemişim bak.
Ne istiyor?
Hala aldı diyor.
Şimdi ben onu konuşmuyorum Ayşegül, bir dakika. <laughs> Ben şunu soracağım.
Paranın peşinde değiliz. Çocuğu şiddet.
Siz ne gördünüz bana tam söyle. Lütfen ben konuşurken bir kişiden duymak istiyorum.
Ha şiddet uygulamışım ben. Tamam.
Çocuklara şiddet olduğunu gözümle bizzat gördüm. Yalan desin.
Senin de evladın var, çekeceksin.
Kaç sefer var. Ben niye evlatlarımı bırakmıyorum?
Hı hı. Sen bırakmıyorsun.
Ben niye bırakmıyorum?
Bırakmadan yapıyorsun zaten.